Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Trabzonspor var. Trabzonspor hafta içinde Perşembe günü Türkiye'yi mutlu eden bir sonuç aldı. Gerçekten de Monaco'yu, Fransa'nın yükselen değeri Monaco'yu sahadan sildi desek yanlış olmaz. Ya da şöyle söyleyelim, 4-0'lık ağır bir yenilgiyle evine yolladı diyelim. Bu belki daha doğru bir tanım olabilir. Trabzonspor'u bu başarısı nedeniyle kutluyoruz. Tabii ki maç öncesi, maç sonrası yaşananlar, Abdullah Avcı'nın açıklamaları, takımınıza sahip çıkın, bizler profesyoneliz demesi bir anlamda Trabzonspor taraftarını da heyecanlandırıp takımına tekrar sahip çıkma noktasına gelmesini sağladı. Bunları söyleyebiliriz. Ve tabii ki şimdi bir Beşiktaş karşılaşması var. Önemli bir karşılaşma. Avrupa bitti, lige dönüldü. Ben Trabzonspor videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ederek başlamak istiyorum. Ve beğenileriniz, abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerlidir. Bu küçük hatırlatmayı yapalım. Trabzonspor videolarının daha geniş bir kesime duyurulabilmesi adına beğenilerinizin çok önemli olduğunu bir kez daha vurgulamak istiyorum. Şimdi maç bitti. Tabii ki Trabzonspor'un Beşiktaş'la oynayacağı o karşılaşmayla ilgili birkaç cümle söyleyeceğim. Önemli tabii, Ali Şansalan'ın yöneteceği pazar günü saat 20'de başlayacak maç. Bu maç öncesinde Dorukhan, Visca, Bruno Peres, Serkan Asan gibi oyuncuların sakatlıklarının devam ettiğini söyleyebiliriz. Ama moralli bir Trabzonspor'dan da çok net bir şekilde söz etmemiz mümkün. Çünkü açıkçası 4-0'lık skor hani moralin tavan yaptığı bir durum. Hatta bir moral getiren bir nokta daha var. Bardhi'nin attığı gol UEFA'nın sitesinde de haftanın golü seçildi. Bu da işin başka güzel bir tarafı diyelim. Şimdi güzellikleri söyledim. Diyeceksiniz ki işte transferle ilgili yine bir takım bilgiler aktaracak mısınız? Evet, aktaracağım transferle ilgili. Şöyle bir durum var. Bu sezon gerçekten de çok ciddi şanssızlıklar yaşıyor Trabzonspor ve bu şanssızlıklar nedeniyle bazı oyunculara ağır yükler bindiğini söyleyebiliriz. Bunu ben söylemiyorum, Abdullah Avcı söylüyor. Onun için devre arasında bu yükleri ortadan kaldırmamız gerekiyor ve transfer için hamle yapmamız gerekiyor diyor. Yönetim de bu konuda Abdullah Avcı'nın isteklerini doğru buldu. Zaten şimdi anlatınca sizler de doğru bulacaksınız. Sağ Larsen var. Düşünün, Monaco maçında Hüseyin Türkmen oynadı. Larsen'in performans olarak sakatlanmaya eğilimli olduğu ölçüldü ve oynamadı. Yani bir anlamda dinlendirildi. Sol bekte Evren Eren Elmalı neredeyse nefessiz oynuyor. Onu özellikle söyleyebiliriz. Demek ki bir sağ bek, bir sol bek, bir de orta sahada Hamşik'in yerine bir oyuncu transferi çok önemli. Bu noktada da Abdullah Avcı'nın istekleri olduğunu söyleyelim ve bu isteklerinin de kimler olduğunu vurgulayacağım. Bu arada Uğurcan Çakır biliyorsunuz fedakarlık yaptı. Trabzonspor'da kaldı. İyi bir teklif gelirse gitme noktasındaydı. O teklif de var. Onu da söyleyelim. Onunla ilgili de bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi dikkat ederseniz Hüseyin Türkmen oynadı. O sağ bekte, sonra oraya Bartra geçmek zorunda kaldı. Yani oradaki sıkıntı büyük. Neden o sıkıntı oluştu? Yani sezon başı planlamasında bir hata var mıydı diye soranlar için aslında hata yoktu ama gelişmeler bu noktaya getirdi. Ön tarafta Visca oynuyordu. Orada Dorukhan sakatlanmamış olsaydı Dorukhan hem sağ beki hem ön liberoyu, yani o 6-8'i kapatabilecek noktadaydı. Ama iki sakatlığın üst üste gelmesi devre arası transfer hamlesini yapılmasını zorunlu kılıyor şu anda. Ve bu noktada da az önce söylediğim gibi Abdullah Avcı isimleri belirledi. Şimdi o isimler üzerinden konuşalım. Bazıları zaten sezon başında da gündeme gelmiş ancak gerçekleşememişti. İsterseniz şöyle başlayalım. Uğurcan'la bir başlayalım. Çünkü Uğurcan'la bu kez resmi bir talip var. Uğurcan'ın Monaco maçı performansı son derece etkileyici bir ilk 45 dakika ortaya koydu. İşte o ilk 45 dakikadaki performansı sonrasında da Monaco Uğurcan'ı yakın takibe aldı. Resmi olarak teklif yapmak üzere hazırlıklarını yapıyor. Peki niye Monaco'nun kalecisi yok mu? Evet, Monaco'nun kalecisi var. Bunu kötü oynadığı için, işte o goldeki hatalı pası için falan söylemiyoruz. Monaco'nun kalecisi Alexander Nübel aslında bir kiralık oyuncu. Bayern'den kiralık. 2023'te, yani sezonun sonunda sözleşmesi bitecek. Üstelik de ucuz bir oyuncu da değil. Güncel piyasa değeri 10 milyon euro. Bu manada Monaco şimdi Uğurcan'ı takip etmeye devam edecek ve resmi teklifini sunacak. Bunu devre arası mı yapar yoksa sezonun sonunda mı yapar? Onu çok net bir şekilde kestiremiyoruz ama muhtemelen sezon sonunda yapacaktır. Ancak bu arada gelişmeleri takip ettikçe sizlere iletmeye çalışacağız. Şimdi dedim ki bir sağ bek, bir sol bek ve bir 6-8 oynayacak. Yani Hamşik'i zorlandığı zaman yedekleyecek bir oyuncu isteğinin Abdullah Avcı'dan yönetime gittiğini, hatta isimlerinde Telaffuz edildiğini söylemiştim. Şimdi sağ bekten başlayalım. İki tane aday var. Bu arada yabancı tercihi konusunun yarattığı sıkıntı nedeniyle oyuncuların öncelik yerli oyuncu olması ön planda. İlk ismi yazılan oyuncuların yerli olduğunu söyleyeyim. Bunlardan bir tanesi 2023'te sözleşmesi bitecek olan sağ bekteki oyuncu Onur Bulut. Onur'la ilgili gerçekten de çok önemli bir oyuncu. Hepinizin bildiği gibi. 2023'te sözleşmesi bitiyor Kayserisporlu oyuncu. 28 yaşında, bu sezon 9 maç oynadı, 1 gol 1 asisti var. Birinci ve ilk aday diyelim. Birinci ve ilk aday o. İkinci aday aslında Bünyamin Balcı ama Bünyamin Balcı ile ilgili sorun şu. Antalyaspor Bünyamin Balcı'nın 22 yaşındaki oyuncunun bonservis bedelini, çünkü 2025'e kadar sözleşmesi var, 4-5 milyon euro civarında telaffuz ettiği için bu biraz uzak ihtimal gibi görünüyor. Yani sağ bekte net bir şekilde Onur Bulut ismi üzerine odaklanılmış durumda. Şimdi sol bekte aslında Trabzonspor Evren Eren Elmalı'nın performansından memnun. Denswil'i de oraya icap ettiği zaman ihtiyaç halinde monte edebiliyor. Ama işte Denswil'i stoper bölgesine de kullandığı için dikkat ederseniz orada Evren Eren yalnız kalıyor. Onun için de şöyle bir teklif hazırlıyor. Yani yönetimle Abdullah Avcı arasındaki görüşme sonu. Acaba Rıdvan Yılmaz'ı bir yıllığına, ya daha doğrusu devre arasından itibaren sezon sonuna kadar kiralayabilir miyiz Rangers'tan diye. Bu projeyi Galatasaray'da geliştirmişti. Şimdi açıkçası Trabzonspor da bu noktada Rıdvan Yılmaz üzerinden bir yarım sezonluk kiralama sürecini konuşuyor. Tabii şunu da söylemek lazım. Rıdvan Yılmaz'ın menajeriyle Abdülkadir Ömür'ün menajerinin aynı olması, yani bazı oyuncuların menajeri bir anlamda bir avantaj oluşturabilir diye düşünüyorum. Yani sol bek için Evren Eren Elmalı'nın arkasına bir önüne arkasına beraber oynama vesaire o paylaşma konusunda Rıdvan Yılmaz projesinin olduğunu hemen vurgulayalım. Şimdi gelelim o orta alanda 8 numara meselesine. 6-8 diyelim ona. Kim olabilir diye. İki tane alternatif var masada. Onlardan bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi sezon başında da gündeme gelen Amir Hadzi Ahmetoviç, Konyasporlu oyuncu. 13 maçta 1 gol, 3 asisti var oyuncunun. 2024'te sözleşmesi bitiyor. Bir yabancı tercihi olması nedeniyle biraz ikinci planda düşünülen oyuncu olarak söyleyebilirim. Peki birinci planda düşünülen oyuncu kim? Abdullah Avcı kesinlikle onun alınmasından yana bir tavır ortaya koydu. Ama tabii çok kolay bir iş olmuyor genelde bunlar. İkinci oyuncu Başakşehir'den Berkay Özcan'dan bahsediyoruz. 24 yaşındaki oyuncu 2024'e kadar sözleşmesi olduğunu vurgulayalım ve bu sezon gerçekten çok Ağır bir maç trafiği içerisinde ve performansının da çok yukarıda olduğunu söyleyebiliriz. 17 maç, 3 gol, 2 asist gibi çok iyi bir performans sergiledi. Tabii Başakşehir ile Trabzonspor arasında ilişkilerinde sıcak ve olumlu olduğunu söyleyelim. Visca transferinden bu yana da bu konuda sıcak bir ilişki devam ediyor. Ve Başakşehir'de hani talibi olunca oyuncunun şartları da oluşursa göndermekten yana oluyor. Onu özellikle vurgulayalım. Yani Berkay Özcan tercihi gerçekten çok önemli bir tercih olarak Trabzonspor'un önünde duruyor. Tabii ki Berkay Özcan'ı biliyorsunuz Okan Buruk'un eski öğrencisi olması nedeniyle Okan Buruk da istemişti. Ama o dönem Başakşehir vermemişti. Şimdi devre arasında neler olacak onları gözlemleyeceğiz. Çünkü şöyle bir durum var. Onur Bulut olsun, Rıdvan Yılmaz olsun, Berkay Özcan olsun bu oyuncuların yerli alternatifi olması gerçekten de Trabzonspor'un elini kolaylaştıracak. Onun için Hadzi Ahmetoviç transferi biraz daha ikinci planda. Tabii ki araştırmalar devam ediyor. Yurt dışında buna benzer bir oyuncu profili oluşursa o konuda da size bilgileri aktarmaya çalışacağız. Çünkü o bilgiler geldikçe de veri paylaşımını yapmaya gayret ediyoruz. Evet, Trabzonspor Beşiktaş'la çok zorlu bir karşılaşma oynayacak. İstanbul'da iyi maçlar oynadığını biliyoruz. Elindeki kadronun verimli ve hatta moralli olduğunu da vurgulayalım. Bu manada Beşiktaş maçı haftanın en güzel izlenmesi gereken maçlarından biri olacak. Trabzonspor'un da bu noktada o moralli 4-0'ın moraliyle çıkacak olmasının avantajının büyük olduğunu vurgulayalım. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.